Yok.
Şunu
Adam hani yine size kirasını ödemezse.
hemen bulunmuş olduğu belediye örnek vereyim. Adapazarı'ndan bir müşterimiz diyelim. Öyle mi? Adapazarı Belediyesi'ne, belediye de devletten fon alıyor tabii ki bunun için. Kirasını ödeyemeyen zor durumda bulunan aile. Biz belediye arıyoruz. Belediyeden kiramızı alıyoruz biz. Yani onun evine bile gitmiyor o para o zaman. Biz o şeyi aşmıyoruz işte o fiyatlar şeyindeki.
Ya o kira ödenmeye devam ediyor.
Evet.
Peki belediyenin yardım ettiği bu kira, çok özür dilerim.
Peki kaç yıl? Evet.
Belediyenin yardım ettiği bu kira miktarı da onun ödenmiş kapitaline ek olarak giriyor mu? Yani onu öğrenmek istiyorum. 20 yıl sonra evi alacağı zaman belediyenin ödediği kiraları ödemek gibi bir zorunluluğu var mı?
Hayır, yok, yok, sorunu yok. 20 yıldan sonra alma hakkı var evi.
O sosyal yardım çağrı. Evet.
Alabilirse almıyorum der veya da bir çocuğun üzerine devredebilir. 19. yılda hanımın üzerine devredebilir. Türkiye'de bir akrabasına devredebilir. Gene kira öder o akrabasına. Yani devletin getirmiş olduğu yasadaki boşluk, bunu kabul etmek lazım.
Peki 20 yıl sonra dediniz ki 600 Euro'dan kira var. Bu ne yapar?
120 bin euro.
7200 Euro yılda yapar. Ondan sonra 144 bin euro.
144 bin euro yapar, evet.
20 yıl sonra bu evin fiyatı şey ödenmiş oluyor.
Evet, evet.
Bedeli ödenmiş oluyor. O zaman otomatikman üstüne mi geçiyor?
Otomatikmen tapu parasını getirip, çünkü tapuyu alması lazım. Şimdi biz tapu parasını her şeyi biz ödüyoruz.
Evet.
Hiçbir ek gideri yok şu anda yani olsa. Kendi üzerine alırken veya da dediği bir kişinin üzerine alırken bize kime onu şey yapıyoruz?
Peki şufalıysa o zaman bir başkasının üzerine de devredebiliyor mu? Şimdi o önemli olan.
Tabii işte evet.
Onu anlatırsanız.
Zaten biz noterden yaptığımız için bir 200 euroluk bir masrafla şufalo şimdi olmasa bile, şu anda şufası yok ama 19 yıl sonra böyle bir şey geldi başına. Yine de istediği bir kişiye devredebiliyor yani. O hakkı her zaman var. Yani 19 sene 11 ay o hakkı var yani.
Ya, bu önemli bir avantaj tabii.
Evet.
Yani bakın böyle bir sistem var. Ama ben
Yani ben şimdi acaba biz de üye olsak mı falan
<laughs>
Yaparız hocam.
diye düşündüm.
ama Türkiye'den üye olamıyoruz tabii.
Dışarıdan, Türkiye'den
Olabilirsiniz yani biz Avrupa'ya, yani siz de Avrupa Birliği'ne bağlı bir Genossenschaft'ız yani niye olmasın ki, Fransa'dan olabilir, Belçika'dan olabilir. Ama biz tabii ki onlara Almanya'daki verdiğimiz o bütün sözü veremiyoruz bir yerden. Çünkü oradaki konut fiyatlarını bilmiyoruz. Bu Unternehmer'in de kendisinin sağlıklı yaşaması için iyi bir şekilde analizini yapması lazım o girdiği bölgenin, yani bu çok önemli.
Evet. Yani şimdi hayır, şimdi Türkiye'den üye olduğunuz zaman Türkiye Avrupa Birliği'ne üye değil.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'den size üye olmak zor diye düşünüyorum.
Yani tabii ki evet. Biz burada tabii o biraz da işin
Öyle bir...
ama burada tek fark zannedersin.
burada BDK'ya biz müracaat ettik yani kağıtlarımızı hazırlattık. Buraya da istiyoruz o müsaadeyi.
Ama şey olabilir. Mesela Türkiye'den birisi ya Almanya'da bu kadar konut fiyatları düştü deyip size başvurabilir ve parasını peşin verip de konut alabilir, değil mi?
Yani inanılmaz avantaj var Fatih Bey şu anda. Biz 20-25 bin liraya bankalar bizi arıyor. Yani biz burada isim vermek istemiyorum hiçbir bankanın. Bugün dün uçakta gelirken bir yazı okudum, inanamadım. Koskoca bir bankanın Almanya'dan çekileceğini yazıyor. Yani gazetede getirdim. Şimdi ben sizi reklamlarda gördüğüm için yok, Amerikan Bankası Almanya'dan çekilmeyi düşünüyor.
Hı hı. Türk Bankası mı?
Çok büyük bir kemik bir banka ondan sonra.
Evet, evet. Evet.
Ondan sonra büyük bir olay.
Ama çok zor durumdalar.
Burada şunu da söylemek istiyorum. Bizim vatandaşlarımız bize üye olmakta hiçbir şey kaybetmiyor. Evi olanlar da olsun.
Bakınız adam almış evi, 7 senesi dolmuş, 3 sene sonra yeniden kredi tazelemesi gerekiyor mortgage sisteminde. Şimdi mortgage sisteminin çok farklı bir sistemi olduğunu da anlatmak lazım.
Evet.
Bunu tabii vatandaşlarımız anlatmıyorlar. 7 sene sonra tekrar gidecek bankaya, bana kredi verecek. Banka vermeyebiliyor. Yani bütün riski almış vermeyebiliyor.
Tabii tabii. Bir de <clears throat> mortgage da zaten siz 10 yıl boyunca ne ödeyeceğinizi bilmiyorsunuz ki.
O zaman %1 ödüyorsunuz Almanya'da, %1 işte.
Faize göre değişiyor değil mi?
Evet.
Tabii. Ne ödeyeceğiz?
O andaki enflasyona göre
Türkiye'de hadi şanslıyız yani. Şimdi şu ana kadar ev almış, mortgage almış, kredi almış olanlar Türkiye'de sabit faizle aldılar. Ama dediği gibi şu an Amerika'daki temel sorun buydu zaten. Yani tabii %2,5'la para dağıttılar Amerika'da insanlara.
sabit faiz yok.
Dediler ki sokaktan gel Tarık'cığım dediler, sana ev verelim. Ya abicim benim hiç 5 kuruş param yok. Olsun önemli değil dediler. Verdiler parayı. Ben dedi ne kadar, sen kaç para kira ödüyorsun? 500 dolar. Kardeşim burada dedi bu eve ödeyeceğim para zaten 400 dolar. Ama 2 sene sonra faizler değişir falan ama önemli değil dediler.
Yaktılar onu.
O da aldı 400 dolar ödüyor.
Tufa'ya geldi.
Aynen tufaya
<laughs>
<laughs>
Ve
geldi yani.
Tufa şarkısını da duyacağız herhalde bundan sonra Tarık Bey.
Fatih Bey, faizin değişiminin etkisine bakın. Faiz %2,5'tan 5'e çıktığında ödediği 400 dolar kaça çıktı biliyor musunuz? 900 dolara
800 kaç?
Tabii.
çıktı.
900.
Yani dolayısıyla o ne ödeyeceğini bilmiyor.
Pardon. %2,5'tan 5'e çıkınca %50 fark ediyor. Nasıl 400-900 oluyor?
%2,5. Evet, nasıl oluyor? Çünkü sizin aldığınız 100 bin doların %2,5'tan işletip de onu aylara bölerseniz, yani 2,5 faiz işletip de yıllık onu aylara bölerseniz, bir de %5 işletip onu aylara bölerseniz ödediğiniz şey %100 fark ediyor.
Of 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 of.
Dolayısıyla tabii o yüzden 400 dolarla başlayanlar bir baktılar ki bir gün önlerine 2 sene sonra değişken faize geçmişler.
%100'ü aşıyor yani.
Değişken faize geçtiğinde bir baktılar ki 900 dolar. Ya manyak mısınız? Ne kardeşim ben bu eve 400 dolar ödeyecektim. Hayır efendim, faizler değişti. O zaman ödemiyorum dedi. Bu sefer 800 bin kişinin evine el konuldu.
Şimdi fark. Tabii.
Şu an 3 milyon kişinin evine el konulacak
Çok büyük. Tabii.
Ne kadar kötü bir şey ya.
Amerika'da. Ve böyle olunca bankalarda bu kağıtlara inanılmaz yatırım yapmışlar. Ya öyle bir zincir, saadet zinciri var ki bizde Titan, çöken Titan vardı ya, bir Titan vardı. Yani Titan falan halt yemiş yani dünyadaki bu finans.
Titan da şeydi, Frankfurt menşeiliydi.
Evet.
<laughs> O da Almanya menşeiliydi.
Evet. Ben özür dilerim yani sözünüzü kestim ama gerçekten buradaki sistem çok farklı.
<laughs>
Yani burada yani çok kelepir, bizim hani Türkiye'deki tabirle çok kelepir bir evi alıp hakikaten şu an ödemiş olduğu kira fiyatından veriyor ki burada ne faiz var ne bir şey var, değil mi?
Çok farklı tabii. O bir Genossenschaft.
Evi olmayan için hiçbir şey değişmiyor.
Tabii tabii tabii.
Yani ev sahibi Hans Müller'se Deva oluyor.
Evet.
Yani Ahmet Mehmet'se ev sahibi, ismi değişiyor sadece. Yani bir de 20 sene sonra çıkarken anahtarı vermek zorunda kalmıyor.
Evet. Tabii tabii.
Anahtarı bir ev kurumuna verir. Ben de Türkiye'ye gideceğim. Ömür boyu emeklisi gelir. 400-500 euro o günde ne kira getiriyorsa yani ondan sonra ödüyorsun.
Tabii. Tabii ondan sonra kira kendine çalışacak.
Tabii tabii, süper bir olay olsa.
Sizin üzerinize mi noterden tasdik oluyor?
Müşterinin üzerine oluyor.
Müşteri hayır, o kime ödüyor?
Müşterinin üzerine.
Bize ödüyor tabii.
Size ödüyor. Peki şöyle bir sözleşme oluyor mu?
Tabii tabii.
Allah göstermesin, şeytan kulağına diyelim. İşte böyle böyle 20 sene içinde ben olmayabilirim. Bu para kime ödenecek peki?
Hayır, onda da zaten Almanya'da miras hukukuna giriyor. Hanımına kalıyor. Çocuklar, yani anne babaya bir şey olursa çocuklarına kalıyor.
Tabii miras hukuku devreye giriyor orada.
Tabii o miras şey. Yani kesinlikle kanun açısından Almanya bunu çok iyi bir şekilde yaptı. Hiçbir eksiği olmayan Mietkauf sistemi diyorlar Almanya'da. Kira öder gibi ev sahibi olma. Süper bir şey.
Yani benim orada ilerleyen dakikalarda da bunu Türkiye'den de çok izleyicimiz var bizim. Sadece Avrupa değil.
Evet.
Şu anda Amerika izliyor. Sen yakında Avustralya'ya gidiyor musun? Avustralya aynı anda izliyor. Şimdi dediniz ki Türkiye'den de buradan bizden ev alabilirler diye yatırım yapabilirler diye.
Tabii yatırım yapabilir, evet.
Yine ilerleyen dakikalarda telefonları da vereceğiz. O konuda da benim sorularım olacak.
Tabii.
Ama diyorum ki bir başarı öyküsü var. O başarı öyküsünü izleyelim. Avrupa'da 7 gün hep yurt dışında başaranların gerçekten yanında olmuştur.
Tamam.
Ve sevgili izleyiciler, Avusturya'nın Viyana'dan bayağı uzak bir yerine, Innsbruck'a doğru yola çıkıyoruz. Innsbruck'ta Onay Marketler zinciri bir büyük market daha açtı. Ve bu açılışa, ki bu çok önemli bir gelişme, Salzburg Başkonsolosu Nesrin Bayazıt da o bölgedeki Yeşiller Partisi'nin bölge genel başkanı Georg Willi de açılışa katıldı. Niye Nesrin Bayazıt'ın katılması önemli diyorum? Çünkü önceki yıllarda genellikle diplomasi kesimimiz bu tür şeylere çok yaklaşmazdı. Ama son yıllarda Dışişleri Bakanlığı bu konuda farklı bir atak yaptı ve diplomatlarımız özellikle ticari alanda başarı gösterenlerin de yanında olmaya başladılar. Bu gerçekten önemli. Nitekim Salzburg Başkonsolosu Nesrin Bayazıt da oradaydı. Arkadaşımız İhsan Ekici de bu açılışı izledi. Hep birlikte izleyelim. Avusturya'nın Tirol eyaletindeki en büyük Türk marketi Onay Market, Innsbruck şehrinde 3. şubesini açtı. Yüzlerce vatandaşımızın katılımıyla gerçekleşen açılışta Kurdelay'ı Salzburg Başkonsolosu Nesrin Beyazıt ve Avusturya Yeşiller Partisi Tirol Eyaleti Başkanı Georg Willi birlikte kestiler. Başkonsolos Nesrin Beyazıt, Türk işverenlerin ticari yatırımlarının artmasının iki ülke ekonomisine katkı sağladığının altını çizdi ve Türk işverenlerin her geçen gün büyüdüğünü görmek bizi gururlandırıyor diye konuştu.
Burada ne kadar çok iş adamımız olursa hem ülkemizin ekonomisi için hem burada yaşayan insanlara hizmet açısından son derece olumlu. İnşallah sizin de bu başarınız devam eder. Daha iyi işler yaparsınız.
Yeşiller Partisi Eyalet Başkanı Georg Willi de açılışta bir konuşma yaptı. Willi, biz ailece Türk gıda maddelerini kullanıyoruz. Onay Market, eyaletimizin tüm uluslardan gelen insanlara hizmet vermesi bakımından seçkin bir firmadır dedi.
Egal wo wir herkommen, das
Onay Market'in sahibi Mustafa Onay, hedefimiz yeni yatırımlarla daha çok insana ekmek kapısı açmak ve iki ülke ekonomisine katkıda bulunmak şeklinde konuştu.
Üçüncü dükkanı açmak nasip oldu. Bu yönüyle çok şanslıyız. Aynı zamanda da şükür etmesini bilen insanım. Kesinlikle bu bölgede yaşayan insanlarımıza hizmette yorulmayan, hiçbir şekilde